Birçok hayvanın insanlar için tehlike oluşturduğunu biliyoruz elbette ama böyle hayvanlardan bahsederken genellikle yetişkinlerini düşünüyoruz. Ne var ki bazı yavru hayvanlar da bizim için tehdit oluşturabilir. Tam olarak hangi yavrular ve neden onlara karşı dikkatli olmalıyız diye soruyorsanız cevabını bu videoda öğreneceksiniz. Hadi başlayalım. Balon balığı. Şu yavruya bakın. Vücudunun her yerinde dikenler var ve balon gibi şişmiş. Bu bir balon balığı. Daha spesifik olmak gerekirse yavru bir balon balığı. Aslında balon balığı tek bir tür değil. Dünya çapında yaygın olan bir balık familyasıdır. Birçok insan balon balıklarının yalnızca denizlerde ve okyanuslarda bulunabileceğini düşünür. Ancak bu doğru değildir. Tüm balon balıkları deniz suyunu sevmez. Bazı türleri tatlı suda yaşar ve Güney Amerika'dan Afrika'ya, hatta Güneydoğu Asya'ya kadar görülür. Balon balığı Güneydoğu Asya'da yerel sularda yakalanıp Japonya'ya gönderildiği ve fugu adı verilen bir yemeğin yapımında kullanıldığı için popülerlik kazanmıştır. Balon balığı zehirli olduğu için yanlış pişirilirse ölümcül olabilir. Aynısı yavruları için de geçerlidir. Bu balıklar en güçlü doğal sinir ajanı zehri olan tetrodotoksin içerir. Sindirim sistemine girdiğinde ağrıya, kasılmalara neden olur ve genellikle ölümcüldür. Bu yüzden küçük balon balıklarını bile hafife almayın. Onlar da zehirlenmeye yol açabilir. Zehirli yılanlar. Zehirli yılanlardan bahsetmezsek olmazdı. Bunlar gezegendeki en tehlikeli yaratıklardandır ve yavruları da bu konuda istisna değildir. Evet, yavru yılanlar sevimli görünebilir ama çok fazla yaklaşmamanızı tavsiye ediyoruz. Ne de olsa boyut önemli değildir. Yine de devasa bir kobra ile karşılaşmak, minik bir yılan yavrusuyla karşılaşmaktan çok daha korkutucudur. Öte yandan pek çok insan yavru yılanların ilk günden itibaren zehirli olduğunun farkında değildir. Bilim insanları bu zehrin ebeveynlerindeki kadar güçlü olduğunu söylemektedir. Bazıları yavru yılanların ebeveynlerinden bile daha tehlikeli olduğuna inanmaktadır. Çünkü yetişkin yılanlar sağa sola zehir kusmaz. Zehrin ne olduğunu bilir. Sadece yiyecek için ona ihtiyaç duyduklarını bilir. Avlanacakları ve kendilerini savunacakları zamanlar küçük dozlarda kullanırlar. Yavru yılanlarsa bunları henüz öğrenememiştir. Bu nedenle olası bir saldırıda saldırgana tam doz zehri verebilir. Bu kulağa mantıklı geliyor. Ancak bilim insanları bunun bir efsane olduğuna inanıyor. Aslında yavru yılanlar zehirlerini kontrol etmeyi çok erken yaşlardan itibaren öğrenirler, tıpkı yetişkinler gibi. Tüm zehirlerini tek seferde harcamazlar. Bununla birlikte zehirlerinin son derece güçlü ve tehlikeli olduğunu unutmayın. Bu nedenle yavru yılanlardan bile uzak durmalısınız. Zehirli ok kurbağası. Şimdi zehirli ok kurbağasından bahsedelim. Bu canlıların durumu da zehirli yılanlarla hemen hemen aynıdır. Ancak yavrusunu yetişkininden ayırt etmek çok daha zordur. Yılanlara bakınca her şeyi görsel olarak bir kere de algılayabiliriz ama yetişkin zehirli ok kurbağaları sadece birkaç santimetre uzunluğundadır. Bu yüzden onları yavrularından ilk başta ayırt etmek zor olabilir. Küçük boyutlu olanları İnanılmaz derecede zehirli olan bu kurbağaların insanlar ve çok sayıda hayvan için büyük bir tehdit oluşturmasını engellemez elbette. Gezegenin en zehirli kurbağalarından, hatta genel olarak omurgalılardan biridir. Zehirli ok kurbağalarının ve ait oldukları familyadaki kurbağaların zehri derisinin hemen üzerinde bulunur. Bu nedenle sizi ısırmasına bile gerek yoktur. Onu elinize almanız zehirlenmeniz için yeterlidir çünkü sizi derisiyle zehirleyecektir. Zehri son derece güçlüdür. Bu yüzden bu kurbağaya dokunmak ölümcül olabilir. Zehirli ok kurbağaları zehirli karıncaları, akarları ve çeşitli böcekleri yedikleri için derileri zehirlidir. Zehirli ok kurbağasının yavrusu beslenmeye başladığında en az ebeveynleri kadar tehlikeli hale gelir. Bu çok çabuk gerçekleşir. Zira iri başlar birkaç hafta içinde karasal bir yaşam sürmeye ve zehirli böcek yemeye başlar. Bu arada kurbağanın rengi de doğrudan diyetiyle bağlantılıdır. Zehirli ok kurbağalarının parlak renkleri diyetlerinin doğrudan bir sonucudur ve eğer onları başka bir diyetle beslerseniz siyah olurlar. Timsah kapan kaplumbağası. Şimdi şu kaplumbağaya bir göz atalım. Bu yavru kaplumbağa çok tehlikeli görünüyor. Her tarafı sivri uçlarla kaplı ve pençeleri de güçlü görünüyor. Yavru bir timsah kapan kaplumbağasınınsa tehlikeli olmak için böyle görünmesi bile gerekmez. Oldukça sıradan bir kaplumbağanın olması yeterlidir. Zira çenesi korkunç derecede güçlüdür. Timsah kapan ismini almasının bir sebebi var. Birincisi kabuğunda timsahın sert ve sert derisine benzeyen çıkıntıları olması. İkincisi ise ısırma gücü açısından timsahlarla kafa tutuyor olması. Birçok nesneyi hiç çaba sarf etmeden ikiye bölüverir. Kaplumbağanın büyüklüğü de tehlikeli olmasında büyük rol oynar. Bu sürüngenler 1,5 metre uzunluğunda ve 60 kilogram ağırlığına kadar çıkabilir. Hatta bazı raporlara göre bu türün bazı bireyleri 180 kilogram bile olabilir. Timsah kaplumbağasının pek uysal olduğu söylenemez ama yakalandığında genellikle ısırmaz. Sadece korkunç ağzını sonuna kadar açıp bir sıvı püskürtür. Yine de bu kaplumbağanın sabrını sınamamalısınız çünkü sinirlendiğinde çok sert ısırabilir. Türün yavruları bile güçlü çenelere sahiptir. Öfkelendiklerinde yaralanmalara neden olabilirler. Bu yüzden onlardan uzak durmak daha iyidir. Kuzey fulmarı. Sıradaki konuğumuz Kuzey fulmarı. Procellariidae familyasından bir kuştur. Kayalıklara yuva yapan Kuzey Atlantik ve Pasifik sularında, Arktik Okyanusu'nda ve Antarktika sularında yaşayan bir deniz kuşudur. Dişi kuzey fulmarları bir seferde tek yumurta bırakır. Birkaç ay boyunca kuluçkaya yatar ve ardından yavru yumurtadan çıkar. Hayatının ilk günlerinde diğer birçok yavru hayvan gibi oldukça zararsızdır. Ancak kendi ayakları üzerinde durmayı çok çabuk öğrenir. Yavrular da dahil olmak üzere tüm kuzey fulmarları aşırı ilgiden hoşlanmaz ve insanlara karşı olumsuz bir tutum sergiler. Eğer bir kuzey fulmarına yaklaşırsanız sinirlenir ve mide suyunu üzerinize kusar. Kuzey fulmarı düşmanına kelimenin tam anlamıyla tükürür ve bunu oldukça uzak bir mesafeden yapar.
Neden mi tehlikelidir? Onların bu huyunu bilmeden onlara yaklaşmaya kalkışabilirsiniz. Kuş suyuyla saldırdığında irkilip aniden geri sıçrayabilir, tökezleyip yüksek bir uçurumdan düşebilirsiniz. Böyle bir senaryoda kuzey fulmarı bir insan için pekala ölümcül olarak tanımlanabilir. Ama tabii ki abartıyorum. Bu kuşları görmek için uçuruma tırmanan biri ne tür kuşlarla karşı karşıya olduğunu çok iyi bilmelidir. Bu yüzden turistler ve bilim insanları kuzey fulmarlarının bu tür sürprizlerine kesinlikle hazırlıklı olmalıdır. Kamış kurbağası. İşte parlak renkli kurbağaların uzak bir akrabası. Güney ve Orta Amerika'da onlarla aynı habitatta yaşarlar. Bu kurbağalar ayrıca Avustralya'da da bulunabilir. Küçük zehirli ok kurbağalarının ve benzerlerinin aksine kamış kurbağası çok büyüktür. Kayıtlara geçen en büyük bireyin ağırlığı 23 kilogramın üzerindedir. Boyut olarak farklı oldukları açıktır. Ancak aralarında bir benzerlik vardır. Bu kurbağalar da zehirlidir ve zehirli olmaları için bir şeyle beslenmeleri gerekmez. Çok küçük yaşlardan itibaren neredeyse ömürleri boyunca zehirlidirler. Yavru kamış kurbağalarının tehlikesi budur. Her şeyden önce hayvanlar için tehlikelidirler. Kamış kurbağası yumurtalarını suya bırakır ve bunlar iri başlara dönüşür. Bir dişi tek seferde 25 bine kadar yumurta bırakabilir. Özellikle küçük bir su kütlesindeki sudaki iribaş yoğunluğunun nasıl olacağını tahmin edebilirsiniz. Dikkatsiz bir hayvan iribaşların bulunduğu bir yerden su içerse işi biter. Tek bir iribaş bile herhangi bir canlının işini bitirecek kadar zehirlidir. Şimdi çok susayan bir hayvanın yanlışlıkla aynı anda birkaç düzine iribaş yuttuğunu hayal edin. Bazen timsahlar bile susuzluklarının kurbanı olur. Avustralya dingoları da kurbanlar arasındadır. Bazı nedenlerden dolayı yavru kamış kurbağaları özellikle Avustralya faunası için tehlikelidir. Amerika'da bu tür vakaların sayısı daha azdır. Bu bağlamda Batı Avustralya Çevre ve Koruma Bakanlığı, Sydney Üniversitesi ile işbirliği yaparak yerel Avustralya hayvanlarına bu kurbağaları ve iri başlarını yememeyi öğretmek için özel yemler bile üretmiştir. Bal porsuğu. Avustralya'daki hayvanlar zehirli kurbağalardan korkarken Afrika ve Asya'daki hayvanlarsa bal porsuğundan korkmaktadır. Bal porsuğu dünyanın en ünlü canlılarından biridir. Popülerliğini inanılmaz özellikleri ve karakteriyle kazanmıştır. Bal porsuğu genellikle gezegendeki en korkusuz hayvan olarak adlandırılır ve buna itiraz etmek zordur. Boyut olarak küçüktür. Yaklaşık 10 kilogram ağırlığında ve sadece 50 santim uzunluğundadır. Gel gelelim bu onun aslanlara saldırmasını, aynı anda birkaç leoparla dövüşmesini, zehirli yılanları ve pitonları öldürmesini, tarantula ve akrepleri atıştırmalık yapmasını ve etrafındaki tüm hayvanlara dehşet saçmasını engellemez. İnanılmaz derecede sert bir derisi, keskin dişleri ve pençeleri vardır. Ayrıca Çevikliği ve birçok zehre karşı bağışıklığı olması bal porsuğunu neredeyse yenilmez kılar. Peki ya yavruları? Yaşamlarının ilk birkaç gününde sevimli ve zararsızdırlar. Ancak çok hızlı büyürler ve ebeveynlerinin küçük birer kopyası haline gelirler. Kelimenin tam anlamıyla erken yaşlardan itibaren korkusuz ve güçlüdürler. Bu genç porsuklar kendilerine bir bölge belirler ve hayvanları buradan kovarlar. Ayrıca dizginlenemez bir iştahları vardır. Genç bir bal porsuğu herkesi ve her şeyi yiyebilir. Memeliler, kuşlar, sürüngenler, böcekler, larvalar, bitkiler, meyveler, kökler vesaire. Bal porsuğu çok genç yaşlardan itibaren gezegendeki en korkusuz hayvan unvanını taşır ve unvanının hakkını verir. Şimdi size evcil hayvanlarla yırtıcılar arasındaki bazı inanılmaz kavgaları göstereceğim. Güvenlik kamerası tarafından çekilen görüntülerle başlayalım. Ön verandada bir kediyle çakal arasında bir kavga gerçekleşti. Kedinin vahşi bir yırtıcı hayvanla boy ölçüşemeyeceği açık. Ama pes etmeye de niyeti yok. Doğrudan kavgaya girme şansının olmadığının farkında. Bu yüzden çakalı kurnazlıkla alt etmeye çalışıp saklanıyor. Çakal onu yakalayamıyor ve geri çekildiğinde kedi tekrar ortaya çıkıp çakalı korkutmaya çalışıyor. Maalesef işe yaramıyor. Sonunda çakal gittikçe sertleşmeye başlıyor ve sanki kediyi katletmenin eşiğine geliyor. Sonra kedi daha yükseğe saklanmak için gölgelik altındaki kirişe tırmanıyor. Çakallar tırmanamaz. Yani kedi orada güvende. Ama ne kadar süreliğine. Sonuçta üzerinde durabileceği hiçbir şey yok. Kedinin hayatı patilerinin gücüne bağlı. Neyse ki tüy yumağı çetin ceviz çıktı. Yaklaşık bir dakika dayanmayı başarıyor. Sonra direnci kırılarak yere düşüyor. Neyse ki çakal çoktan gitmiş. Çakallar tehlikeli hayvanlardır. Ancak bazen kediler onlara zor anlar yaşatır. Sırada Canidae ailesinin bir başka tehlikeli üyesi var. Kurnaz tilki. Kedinin huzur içinde dolaştığı evin bölgesine gizlice girmiş. Tabii ki tilkiyi gören kedi hemen dövüş moduna geçiyor. Olduğundan büyük görünmek için sırtını kamburlaştırıyor ve düşmanı yakından izlemeye başlıyor. Tilki ile savaşmanın zor olacağını anlayınca onu kurnazlıkla yenmeye karar veriyor. Yırtıcı saldırmaya çalışır çalışmaz kedi kendi hamlesini yapıyor ve rakibini korkutuyor. Tilki geri çekilmek ve her şeye yeniden başlamak zorunda kalıyor. Tabii tilki de aptal değil. Kedinin sadece blöf yaptığını anlıyor. Kediyi bir tehdit olarak görmüyor ve durmuyor. Kedi de bunu anlayıp kaçmaya karar veriyor. Tilkiden ya da daha doğrusu aynı anda iki tilkiden kaçmayı başarıyor. Çünkü bu arada yakınlardan ikinci bir tilki çıka geliyor. Kediler tilkilere ve çakallara kafa tutuyorsa köpekler de aslanlara kafa tutuyor. Kulağa çılgınca geldiğini biliyorum ama buyurun kendiniz görün. Bir köpek, bir dişi ve erkek aslanın dinlendiği yere geliyor. Büyük kediler uyanınca davetsiz misafiri kovmaya karar veriyor. Köpek havlamaya ve yırtıcılara saldırmaya başlıyor. Şaşkınlıktan ayağa fırlıyorlar. Köpek korkusuzca ikisine de saldırmaya başlıyor. Kısa bir aradan sonra hayvanlara tekrar saldırıyor. Bu sefer erkek aslana çok sert vuruyor ve aslan geri çekilmek zorunda kalıyor. Köpek sonunda durduk yere koşarak uzaklaşıyor ve aslanlar şaşkın şaşkın birbirine bakıyor.
İşte daha dengeli bir hayvan kapışması. Dişi aslana karşı bir köpek. Önce dişi aslan köpeği yakalamış ve yere sermiş ama işini bitirmemiş. Köpek biraz toparlanıyor ve intikamını almaya karar veriyor. Dişi aslana saldırmaya başlayınca aslan bu saldırı karşısında geri çekilmek zorunda kalıyor. Köpek aslanı ısırmaya bile çalışıyor ama dişi aslanın pençesiyle vuruluyor. İşte bu. Köpek dişi aslandan intikamını aldı ama ikinci bir dişi aslan ortaya çıktı. Bu yüzden köpek için kaçma vakti. Sırada daha pervasız bir köpek var. Kaplanı ısırıyor. Köpek benekli kediyi iyice kavrasa da pençeleriyle vurduktan sonra bırakmak zorunda kalıyor. Arada yanlarındaki aslan da pençelerden payını alıyor ve köpek kaplanı tekrar yakalıyor. Aslan bundan faydalanarak kaplana arkadan saldırıyor. Ne kadar ilginç bir tablo. Aslında göründüğü kadar korkutucu değil. Kaplanı bu köpek büyütmüş. Yani kaplan onu annesi olarak görüyor. Bu yüzden köpeğe zarar vermesine imkan yok. Bu dikkatsiz köpekse kaplanın yanından geçerken onu kızdırıyor ve kaplan sadece birkaç saniye içinde köpeğin icabına bakıyor. Neyse, üzücü şeylerden bahsetmeyelim. Başka bir ilginç karşılaşmaya göz atalım. Bir tavuk ve horoz küçük bir kümeste yürürken aniden bir şahin çıka geliyor. O an etrafta horoz yokken tavuğa saldırıyor ancak horoz her şeyi duyup hemen içeri dalıyor. Tavuğu savunuyor ve hızlıca şahinin icabına bakıyor. Şahin saldırıdan zar zor kurtuluyor ve hemen uçup gidiyor. Köpekler işitme duyularının iyiliğiyle meşhurdur. Bu hayvanlar en ufak bir hışırtıyı bile duyup tepki verebilir. Bu da bu videoyu daha şaşırtıcı kılıyor. Bir köpek uyurken leopar gizlice ona yaklaşıyor. Büyük kedinin bunu bu kadar sessiz ve dikkatli bir şekilde yapabilmesi inanılmaz. Dikkatlice patilerini hafifçe kaldırarak köpeğe doğru yürüyor ve yanına kadar gelip duruyor. Köpek onu duymadı, kokusunu bile almadı. Leopar tam 3 dakika boyunca köpeğin yanında durup avını uzun uzun inceliyor. Köpek uyanır uyanmaz da saldırıya geçiyor. Leopar köpeği sıkıca yakaladı. Bırakmayacak. Kısa süre sonra hayvanlar merdivenden aşağı yuvarlanıyor ve köpeğin sahibi gürültüyü duyup dışarı çıkıyor. Dediğine göre köpek yaralanmış ama ölmemiş. Köpeği rehabilite etmeleri lazım bence. Bu görüntülerde bir tarlada kendi halinde bir at ve tay görüyoruz. Hedef olduklarının farkında bile değiller. Çok uzakta olmayan İran leoparı. Batı Asya'nın en büyük leopar alt türü. Gözünü taya dikmiş durumda. Bu yüzden fırsattan istifade edip yavruya saldırmaya çalışıyor. Tayı yere düşürüyor ama at hemen üzerine kapanıp büyük kediyi tekmeliyor. Leopar ikinci kez darbe almamak için kaçmak zorunda kalıyor. Ayrıca yakınlarda başka bir at daha olduğundan kaçmak daha güvenli bir tercih. Atlar birçok kişinin sandığından çok daha cesur ve tehlikelidir. Sadece bir leoparla değil bir timsahla da kapışabilirler. Bakın, timsahın yanında birkaç at görüyoruz. Sürüngen öylece yatıyor ve kimseye saldırmıyor ama atlardan biri tehlikeli misafiri kovmaya karar veriyor. Siyah at timsaha yanaşıp onu ezmeye çalışıyor. İlk saldırı başarısız ama ikinci seferde toynaklarıyla timsahı tam kafasından vuruyor. Timsah atı ısırmaya çalışsa da kendini düzgün bir şekilde savunacak fırsatı olmuyor. Kısa süre sonra sürüngen vahşi bir attan sürünerek uzaklaşıyor.
At ne ki? Timsahlar kedilerden bile korkuyor. Hem de jaguar gibi büyük olanlardan değil, sıradan evcil olanlardan. Şu cüretkara bir bakın. Timsah sadece et yemek isterken küçük arsız yoluna çıkıveriyor. Kedi ilk başta timsahın biraz yemesine izin verse de sonra sürüngenin zaten çok fazla et yediğine karar veriyor. Bu yüzden korkusuzca patisiyle timsaha vurup kovalamaya başlıyor. Şaşırtıcı bir şekilde de başarılı oluyor ve timsah suya saklanmaya karar veriyor. Burada da benzer bir durum var ama bu sefer et yok. Timsah kuru topraklara sürünerek çıkmış ama kedi onu orada bekliyor. Tüy yumağı davetsiz misafirin kendi topraklarında hak iddia etmesinden hoşlanmamış olacak ki korkusuzca onu suya geri kovalamaya başlıyor. Kedinin geri çekilmeye niyeti yok ve savaşmaya hazır. Timsah ona bulaşmamaya karar verip suya dönüyor. Aniden başka bir timsah ortaya çıkıyor ama kedi onun da ağzının payını veriyor. Ev kedileri gerçekten korku nedir bilmiyor. Bırakın timsahı, ayılara bile kafa tutuyorlar. Bu görüntülerde meraklı bir ayı kedinin oturduğu basamaklara yaklaşıyor. Yaklaştığını hisseden kedi miyavlayarak ayıyı korkutuyor. Ayı kediyi tekrar incelemeye çalışıyor ama kedi pençesini sertçe savuruyor. Ayı en sonunda tüylü tehditten uzaklaşmaya karar veriyor. İşte daha doğru bir çatışma. Bir ayı kedinin bölgesine girince evcil hayvan da onu kovalamaya karar vermiş. Ayı kediye doğru koşup bir ağacın arkasına saklandığında kedi saldırıya geçiyor ve zavallı dostumuzu kaçırıyor. Ayı kedinin gazabından kaçmak için yükseklere tırmanmak zorunda kalıyor. Sonra ayı ağaçtan iniyor ama video orada sona eriyor. Karşılaşmanın nasıl sonuçlandığı bilinmiyor. Sizce nasıl sonuçlanmıştır? Yorumlarda yazın. Son olarak yine kuşlara bakalım. Bir tavuk ve ailesini görüyoruz. Sessiz sakin hayatlarını sürdürürlerken aniden bir karga geliyor. Kargalar leş yiyici olmalarına rağmen zaman zaman çeşitli kuşların yavrularını talan ederler. Anne tavuk karganın yavrusuna zarar vermesine izin vermeyeceği için kavgayı başlatıyor. Tavuk kargadan daha zayıf ve aptal bir kuş olarak kabul edilse de gayet iyi iş çıkarıyor. Bitkin düşen tavuk kargayla kavgayı yere taşıyor ve rakibini belirli aralıklarla gagalamaya başlıyor. Karga toparlanıp çimlere doğru uçuyor. Sonra tekrar saldırmaya çalışıyor ama her seferinde geri püskürtülüyor. Sonuç olarak savaşı tamamen kaybediyor ve istediği yavruları alamıyor. Sonunda sakinleşiyor ve hatta tavukla yanında kümeste kalmaya devam ediyor. Belki de sonradan arkadaş olmuşlardır. Şimdi videoya kuşlarla devam edelim. Aslanların bile korktuğu kuşun kim olduğunu öğrenmek için izlemeye devam edin. Taçsız Kartal. İlk konuğumuz olan Taçsız Kartal, Afrika ormanlarının kalbi de dahil olmak üzere sık ormanlarda ve ormanlık yamaçlarda yaşar. Deniz seviyesinden 3000 metre yüksekliğe kadar çıkar ve bazen yaşam alanı olarak savanları ve okaliptüs plantasyonlarını seçer. Bu kuş avlanmak, yuva yapmak ve büyümek için gerekli bol miktarda yiyecek ve bitki örtüsü olduğu sürece banliyö alanlarda bile yuva yapabilir. Kimseden de korkusu yoktur. Peki neden? Mesela neden insanlardan korkmaz ya da aslan gibi tehlikeli yırtıcılardan?
Mesele şu ki 7 kilodan fazla kas ve yaklaşık 2 metrelik kanat açıklığı taçlı kartala inanılmaz bir özgüven verir. Tabii her şey o kadar da toz pembe değil. Taçlı kral vahşi kedileri ya da benzerlerini tek başına yenemez. Ağırlıklı olarak küçük hayvanları, maymunları, mirketleri ve çeşitli kuşları avlar. Peki aslanlar neden bu kuşu gördüklerinde onu avlamak yerine gitmesini beklerler? Çünkü taçlı krallar takım halinde çalışır. Bir kuş gözüne bir hedef kestirirse arkadaşlarını yardıma çağırır. Birlikte bir aslan, leopar veya diğer tehlikeli avcılarla bile kolayca başa çıkabilirler. Tepeli deve kuşu. Bahsedeceğim bir sonraki kuş Avustralya'dan. Dünyanın en tehlikeli kuşu orada yaşamayacak da nerede yaşayacak? Hemen belirtmekte fayda var. Tepeli deve kuşu resmi olarak kuş kabul edilir ama aslında uçamaz. 80 kiloluk ve 1,5 metrelik bir devin aynı zamanda havada süzülmesi biraz garip olurdu değil mi? Gerçi belki de insanlar bakmazken uçuyorlardır. Tepeli deve kuşları, boş zamanları ve ilgi alanları hakkında konuşmaktan hoşlanmayan oldukça ketum yaratıklardır. Yalnız yaşamayı ve başkalarıyla temastan kaçınmayı tercih ederler. Tepeli deve kuşu başındaki kaskete benzer şey nedeniyle bu şekilde adlandırılmıştır. Bilim insanları bunun ne olduğunu ve kuşun neden buna ihtiyaç duyduğunu hala tam olarak anlamış değiller. Ancak birkaç ilginç varsayımda bulundular. Örneğin bazıları bununla türün diğer üyeleri tarafından üretilen düşük frekanslı sesleri algıladıklarına inanıyor. Kısacası diğer deve kuşlarıyla iletişim kurmalarını sağlayan bir tür anten olduğunu düşünüyorlar. Ayrıca tepesinin saldırırken veya kendini savunurken ek koruma sağlayacağına dair de bir görüş var. Son olarak dişi seçiminde de işlerine yarıyor olabilir. Yorumlarda en çok hangi varsayımı beğendiğinizi yazın ve kendi teorinizi paylaşın. Bu arada ben de size bu kuşun neden tehlikeli olduğunu anlatayım. Bu kadar büyük bir kuşun bacaklarının da devasa olduğunu tahmin etmek zor değil. Bacakları sayesinde saatte 48 kilometre hıza ulaşarak mükemmel bir şekilde koşmakla kalmaz. Aynı zamanda etraftaki herkesi tekmeleyebilir. Genellikle girdiği dövüşler tek bir tekmeden sonra sona erer ve knockout'la kazanır. Uzunluğu 9 ila 10 santimetreye ulaşan pençelerinin de ona bu konuda yardımı dokunur. Pitohui. Şimdi Pitohui'den bahsedeceğim. Uzun zamandır vahşi doğada tehlikeli ve zehirli yılanlar, zehirli örümcekler ve benzerleri olduğu gerçeğine alışmış durumdayız. Ama görünüşe bakılırsa zehirli kuşlar da varmış. Yani pitohuiler. Peki insanların bu kuşların zehirli olduğunu nasıl öğrendiklerini biliyor musunuz? 1989 yılında bir bilim adamı pitohuileri gözlemlerken bir tanesinin tuzaktan çıkmasına yardım etti. Bu sırada kuş onu çizdi. Adam dudaklarını yarasına dayadı ve neredeyse anında dudaklarının uyuştuğunu hissetti. Zehir adama ciddi zarar vermeye yetmedi.
Böylece bilim adamı bu bilgiyi dünyaya aktarabilecek kadar yaşadı. Daha sonradan anlaşıldı ki çok şanslıydı. Çünkü Pitui toksini gezegendeki en zehirli canlılardan biri olarak kabul edilen zehirli ok kurbağalarınınkine çok benziyor. Bu kuşlar da zehirli ok kurbağaları gibi zehirli böceklerle besleniyor. Peki neden ilk etapta zehire ihtiyaç duyuyorlar? Muhtemelen yırtıcılara, doğal düşmanlara ve tabii ki insanlara karşı özel bir savunma mekanizması kazanmak için. Harpiya Kartalı. Amerikan harpiya kartalı o kadar tuhaftır ki kuş kostümü giymiş bir insan veya 51. bölgeden fırlama bir mutant olduğunu düşünebilirsiniz. Önemli olan görünüşüne çok fazla odaklanmamaktır. Aksi takdirde bunun yırtıcı ve çok tehlikeli bir kuş olduğunu unutabilirsiniz. Kanat açıklığı 2 metreye ulaşabilen harpiya kartalı çoğunlukla tembel hayvanlar, maymunlar ve faunanın diğer büyük temsilcileriyle beslenir. Bugünlük bu kadar. Sizce en tehlikeli hayvan hangisi? Yorumlarda yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeniden görüşmek üzere.